Evet, bugün dokuz yaşındaki Mehmet Emin'le Erangel'de güzel bir maç çıkarabilecek miyiz bakalım.
Gelen var. Var var.
Nerede?
Bir takım geliyor.
Var.
Bir takım geliyor. Bir takım şöyle. İlk önce bir silah bulursak alabiliriz belki. Aha. Silah.
Nereye sıkıyorsun ya? Dur, dur. Geç geç cover'a geç. Sende gecikme mi var ya?
Allah çık çık. Şöyle arkadan rushlayabilir miyiz adamları?
Neyle?
Yani arkadan vurabilir miyiz? Adamlar şu an hemen loot'un üstüne koşmuştur. Orada bekliyorlardır. Niye bu attı hologramı ya? Ha adam burada. Şu evde turuncu.
Düşman görüldü.
Ses oradan geldi. Onu bitirmeyebilir.
Otum yok ya.
Ben çatıya çıktım.
O çatı düz. Vurulursun orada.
Ay doğru ya.
Ne yapıyor lan bunlar?
Aa, adam burada. Bir tanesi.
Bekle, geldim.
Üst katta.
Nerede üst katta?
Şuradan geliyor. Şuradan geliyor ses.
Düşman görüldü.
Oradan geliyor bana.
Oynayalım o zaman.
Tamam, bir dakika ben şuradan bir git.
Ya bak adamın olduğunu yeri biliyorsun ama açıkta loot yapıyorsun değil mi orada?
Bak. Bir şeyim yok ki doğru. Aşağı atladım. Bayağı bir vurdum adama. Oy. Hepsini bitirdim. Ben beyazlıya bayağı vurdum ama öldüm orada. Çok iyi oynadım.
Adam gelmiş.
Ama ben şöyle yapabilirdim.
Umarım.
Orada da mı adam var?
Evet. Ateş sesi geldi yani. Bot mu gerçek adam mı bilmiyorum. Son anda kaçtı lan. Bir saniyeyle. Ya bot mu ya? Garip garip oradan bakıyor, bir şeyler yapıyor.
Bot taklidi yapıyor bence. Bence bot taklidi yapıyor.
Oğlum lan nasıl hareketler bunlar ya?
Bot yoksa hiç böyle yapar mı? Gelir üstüne ölür. Ama burada bir
Ne yapıyor bu ya? Ya oyna. Oğlum.
botmuş.
O bot. Buradaki adam o değil.
Niye öyle beklet? Aa ölmüş. Aa üst katta yattı galiba. Ses geldi yapma. Gerçek. Yoksa niye öyle? kırk sekizde.
I'm recalling a teammate. Thanks.
Bu adamda loot var, bak istersen. Adamlar var.
Var.
M dört var.
Araba kaçtı oradan, gördün mü?
Hı hı.
Aha geliyor. Vur bir tane. Aha araba geliyor. Ay adam öyle korktu ki neyse hadi alana girdi. Nereden vurdun ya?
O başka. Hadi gidelim.
Benim şu an burada araba varsa orada. Çok güzel. O büyük ihtimal arkadaşını kurtarmaya gitmiştir.
Burada vurduğum adamın lootu nerede lan?
Ah orada. Ölmedi bir şey. Köprüden geçelim.
Sal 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 motoru, sal motoru, sal motoru, motoru sal. Yana geç, yana geç. Nerede? Yatıyor, yatıyor, yatıyor. Solda yatıyor. Hadi gidelim.
Yatıyor. Bir dakika. Hemen bir lootunu Ana burada iki tane sekiz x var. Kar doksan sekiz var. Ay, ben böyle hiç görmedim. Haritadaki bütün loot'u bu almış ya. Hmm, bak ya. Biz de diyoruz neden loot yok.
Ay alan nereye verir ki? Karşıya mı buraya mı?
Nasıl ölmedi ya?
Bu alan nereye verir? Bu alan nereye verir? Karşıya verir, gel.
Bence ya Groza. Oh hele şükür adam.
Arka sıkıyor. Arka, hayır öleceğim. Hızlı, hızlı tut, hızlı tut, hızlı tut. Hızlı tut, hızlı tut. Adam basmadan, adam basmadan. Ulan bunlar nereden çıktı?
Öbür taraf geldi.
Çıldıracağım ya. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Ya bak az önce hiç ses çıkarmıyordunuz. Ne oldu?
Tamam gelsin, sıkıntı yok.
Bana
Ya rushladın oyna artık. İleriden sıkıyorlar.
Bak az önce bir çıktı.
Nereden sıkıyorlar?
Canı yok onun. Şunu vur. Lan! Adamın killini araklayamadık.
Ben bir, düş bir kişi düşürdüm şurada.
Lan kolsuzluğum tuttu hadi ya.
Bak şuradaki hala
Alana gitmemiz lazım.
öldü mü?
Düşman görüldü.
Onu vurdular galiba da biz alana nasıl gideceğiz?
Aa ölmüş tamam.
O ne lan?
Aa yok ölmemiş.
Rush. Harika. Çok güzel.
Aa ikisini de baydım. Can basıyorum.
Hala adam var, üç kişi. Karşı tepe gördüm birini.
Aha adam geçiyor.
Tam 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 cover al, cover al. Açıkta durma, alana gitmemiz lazım. Nasıl gideceğiz bilmiyorum ama.
Ben
Hmm.
ben önden gideyim.
Bekle, gitme, fark etmez önden arkadan da. Nasıl oynasak, nasıl oynasak, nasıl oynasak, nasıl oynasak.
Onlar da gelecek alana. Bak şurada adam olabilir mi?
Marked a location.
Lan sıkamadım. Tövbe bismillah. Oğlum ne oluyor lan?
Ha yedi.
İkidir kolsuzluğum tuttu.
Bir tane aldı benden.
Hiç ya, sıfır benzin ya. Çok güzelsin.
Aa headshot yedi düştü yeşilli.
Sonuncu adam nerede ya?
Ve orada da ikisi de. Evlerde de bir.
Tamam, iki biz iki o dört. Bir kişi eksik. Nerede?
O da şuralarda olabilir veya tepede.
Marked a location.
Üç kişi olabilir onlar.
Nereye kayboldu bunlar? Hala orada. Aha. İki vurdum. Can basayım.
Aha headshot dedi.
La oğlum. Şaka mısınız siz ya? Çok sinirim bozuldu şu an.
Aa ben de vurdum, öldüler. Yanda. Tamamdır. Son adam nerede? Ha burada. Oy.
Videoyu beğendiyseniz arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın.